Arkadaşlar, ne güzel bir videoya yine hoş geldiniz arkadaşlar. Saçlarım istediğim gibi durmuyor. Arkadaşlar, yarım saatten beri böyle saçlarımı <laughs> şey yapıyorum. İstediğim olmuyor arkadaşlar. Olsun. Böyle doğal hallerim, doğal halimle karşınıza çıkmış oldum böyle arkadaşlar, değil mi? Yani insan biraz da böyle ne bileyim yani doğal gözüksün arkadaşlar. Duştan çıktık, saçım istediğim gibi, saçım hala ıslak. Dedim ki şimdi jöle mi yani vurayım saçıma, böyle duştan çıktım. Yani mantıksız olur. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şimdi birkaç saniyelik video için saçlarımı <laughs> yapacağım. Saç spreyi onu kullanacağım. Ondan sonra yani yine mi duşa gireceğim? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Dedim olsun şimdi böyle çevirelim videomuzu. Normal doğal halimizde böyle aboneme, aileme, yani insan ailesinin önünde utanır mı arkadaşlar? Yani biz burada aileyiz nasıl olsa sonuçta, değil mi arkadaşlar? Yani pantolon da yırtık olsa, buram da böyle yırtık olsa, leke olsa yani ne olacak ki yani? Aileyiz sonuçta arkadaşlar. Ailede her şey olabilir, değil mi? Yani siz biliyorsunuz istediğim arkadaşlar. Evet, konumuza gelelim. Ne diyecektim? Ha arkadaşlar, ilk önce Instagram'dan başlayalım. Aşağı videonun altına Instagram adresimi koyacağım arkadaşlar. Demin açtım yarım saat, bir saat önce. Hemen linki koyayım arkadaşlar. Orada beni abone olursanız orada sevinirim. Oraya da videolar yükleyeceğim arkadaşlar. YouTube sayfamda var arkadaşlar. Bakalim yaa Live adını koydum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çok basit. Çünkü live orada böyle ne bileyim spontan hep her gün yani oraya bir şeyler yükleyeceğim arkadaşlar. Orada beni göreceksiniz. Ne yaptığımı ne bileyim arkadaşlar. Şimdi mesela evi temizliyorum. Çamaşır yıkıyorum. Yani her neyse böyle ne can sıkıcı şeyler söyledim ben burada şimdi. Yani kim görmek istiyor ki senin çamaşır yıkadığını? Bakalim ya. Senin ya sen ne ya sen ne diyorsun bakalım ya. Ya senin bu ne biçim, bunlar ne biçim konu bakalım ya. Güzel bir şey söyle de insanın ilgisi çeksin yani. <laughs> Gelsinler senin sayfana, izlesinler senin videonu. Arkadaşlar ne bileyim işte oraya değişik değişik videolar koyacağım. Her gün şimdi aklıma ne bileyim. Daha yeni başlıyorum arkadaşlar. Kendimi yeni veriyorum işe. Beni orada desteklerseniz, oraya gelirseniz mutlu olurum. Sevinirim arkadaşlar. Beraber olurum. Beraber oluruz demek istedim. Orada dediğim gibi yani her gün ne yaptığımı izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Yani olabilir ya, belki insanın canı sıkılır. Öğrenmek ister. Acaba bu ne yapıyor? Bakalım ne yapıyor şu an? Gelin bakın, görün, öğrenin arkadaşlar. Ne diyeyim artık? Yani aileyiz. Aile her zaman evlatlarının hakkında bildiri alması gerekmiyor mu arkadaşlar? Yani insan aile ne bileyim merak etmez mi? Oğul veya kız ne yapıyor? Alo. Bakalım ya, neredesin sen? Ne yapıyorsun oğlum? Yani baba ben süpürüyorum, çamaşır yıkıyorum.
Yani atıyorum işte bir şeyler ya işte anlayın demek istediğim arkadaşlar. Orada yeni kanalım var YouTube'da. Gelin abone olun, izleyin. Bakalim ya live arkadaşlar, videonun altına linki de atacağım. Oraya gelin, abone olun bana arkadaşlar. Sevinirim. Dediğim gibi orada her zaman live canlı yayın arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Orada böyle spontan böyle ne yaptıklarımı yani her gün orada yani göresiniz geliyorsa beni eğer orada gelin beni görün arkadaşlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diyorum herkese arkadaşlar. Bugün haftanın ilk günü pazartesi ve herkese buradan sağlıklar diyorum arkadaşlar. Herkese yani işe gidenler için de hayırlı işler dilerim onlara. Allah kazasız belasız evine gitmeye nasip eylesin inşallah arkadaşlar. Tabii ki işine ve işten sonra da evine yani öyle de söylemek istedim arkadaşlar. Ve öğrenci olanlara da onlar da Allah zihin açıklığı versin. Hayırlı dersler dilerim onlara. Onlar da tabii ki hayırlısıyla okuluna ve eve gelmeye, dönmeye nasip eylesin Allah inşallah arkadaşlar. Allah her şeyde gönlünüzce olsun, her şey yardımcı olsun inşallah arkadaşlar. Hayalinize kavuşursunuz ve daha ne diyebilirim arkadaşlar? Bu kadardı yani, mutluluklar dilerim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Allah hepinize iyilik, sağlık, mutluluk nasip eylesin inşallah. Ve isterseniz bir dahaki videoda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Daha ne diyebilirim? Bir şey var mı unuttum arkadaşlar. Aklıma sanki böyle bir şey varmış gibi. Bir şey söyleyecektim aslında ama bazen arkadaşlar insan kafasında çok şeyler olduğu zaman böyle ne bileyim, anlatabiliyor muyum? Yani insan kendini bazen konsantrasyon dağılıyor arkadaşlar. Çünkü anlatacak çok şeyler var ama hepsini bu videoda şimdi söylemiyorum arkadaşlar. O yüzden video, video, video arkadaşlar, anlatabiliyor muyum? Orada öğreniriz sonucunu. Bu kadardı. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız ve her zaman da olunuz inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, şifalı akşamlar dilerim. Hadi selam arkadaşlar. İçimden geçiyor böyle. Öpücük yollamak istedim arkadaşlar. İnsan ailesini öpmez mi? Yani işte bu kadar.